Evet, geldik test üç arkadaşlar. İlk sorumuz şöyle. G ağırlık merkezi. Yukarıdaki verilere göre G D'nin A D'ye oranı kaçtır diye soruyor. Şimdi G ağırlık merkezi ise ağırlık merkezinden kenara kadar olan uzaklığa K dersek ağırlık merkezinden köşeye kadar olan uzaklığa iki K diyeceğiz. Bu durumda arkadaşlar G D'nin A D'ye oranı G D kaç olmuş oldu? K olmuş oldu. K bölü A D kaç arkadaşlar? üç K. K'ları sadeleştirdik ve doğru cevabımızı bir bölü üç olarak bulmuş olduk. İkinci sorumuza bakalım. G ağırlık merkezi B D on sekiz santimetre, B G X olduğuna göre kaçtır diye soruyor. Şimdi ağırlık merkezinden köşeye kadar olan uzaklık X ise ağırlık merkezinden kenara kadar olan uzaklık bunun yarısıdır. Yani X bölü ikidir. O zaman X bölü iki ile X'in toplamı bize on sekizi verecek. Şurada paydalarını eşitlersek üç x bölü iki eşittir on sekiz olur. üç x eşittir otuz altıdır. Her tarafı üçe bölersek de x eşittir on iki santimetre olacak diyoruz arkadaşlar. Ve geldik üçüncü sorumuza. G ağırlık merkezi, A G on altı birim, G E beş birim, G C sekiz, on sekiz birim, X artı Y artı Z'yi soruyor. Ağırlık merkezinden kenara kadar olan uzaklık beş ise köşeye kadar olan uzaklık bunun iki katı ondur. Ağırlık merkezinden köşeye kadar olan uzaklık on altı ise kenara kadar olan uzaklık bunun yarısıdır. Ağırlık merkezinden köşeye kadar olan uzaklık on sekiz ise kenara kadar olan uzaklık bunun yarısıdır. O zaman X on, Y sekiz ve Z de dokuz olmuş oldu. Toplamı yirmi yedi yapar. Doğru cevabımız E seçeneği olacak diyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. F E altı birim, A E ile A E C birbirine eşit, B D ile D C birbirine eşit, B F yani X kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın A D'de bir kenar ortay, B E'de bir kenar ortay, kenar ortayların kesim noktası burası da dolayısıyla ağırlık merkezi oluyor. O zaman arkadaşlar kenar ağırlık merkezinden kenara kadar olan uzaklık altı ise köşeye kadar olan uzaklık bunun, bunun iki katı yani on iki birim olacak. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Geldik diğer örneği sorumuza. G ağırlık merkezi A G ile B G'nin toplamı on iki santimetre olduğuna göre A D ile B E'nin toplamını istiyor. Şimdi G ağırlık merkezi ise arkadaşlar ağırlık merkezinden kenara kadar olan uzaklık K ise köşeye kadar olan uzaklık iki K'dır. Aynı şekilde ağırlık merkezinden kenara kadar olan uzaklık M ise köşeye kadar olan uzaklık iki M'dir. Şimdi A G ile B G'nin toplamı yani iki M artı iki K on ikidir. Bizden ne istiyor peki? A D ile B E'nin toplamını yani üç M ile üç K'nın toplamını istiyor arkadaşlar. Buraya iki parantezini alırsak M artı K on iki ise M artı K'nın kaç olması gerekir? altı olması gerekir. Bu durumda arkadaşlar üç çarpı M artı K, M artı K'nın altı olduğunu biliyoruz. on sekiz santimetre gelecek. Doğru cevabımız D seçeneği olacak diyoruz.
Geldik diğer örneğimize. G ağırlık merkezi, A B ile A C birbirine eşit on üç santimetre, B D ile D C birbirine eşit beş santimetre. Buna göre şuradaki X kaçtır diye soruyor. G ağırlık merkezi ise arkadaşlar buradaki doğru parçamız kenar ortay olacak. Şimdi Daki'de hem ikizkenar var hem de kenar ortay var. O zaman arkadaşlar nedir? Dik olduğunda biz söyleyebiliriz. beş on iki ise şu A, beş on üç ise şu A D uzunluğunun tamamı on iki birim olacak arkadaşlar. Şimdi ağırlık merkezinden kenara kadar olan uzaklık X ise köşeye kadar olan uzaklık iki x olacak. üç x eğer on iki santimetre eşitse x dört santimetredir. Doğru cevabımız C seçeneği olacak diyoruz. Geldik yedinci sorumuza. A E eşittir E C, B D eşittir D C, A F on iki, F E dört santimetre, D C X kaçtır diye soruyor. Şimdi bakın B E kenarortay, A D de kenarortay. O zaman burası kenarortayların kesim noktası yani ağırlık merkezi. Ağırlık merkezinden kenara kadar olan uzaklık dört ise köşeye kadar olan uzaklık bunun iki katı. Ağırlık merkezinden köşeye kadar olan uzaklık on iki ise kenara kadar olan uzaklık bunun yarısı yani altıdır diyeceğiz arkadaşlar. Peki şimdi de, e, bakalım. Bu sefer diyoruz ki arkadaşlar dikkat edecek olursanız şurası altı, sekiz, on üçgeni var. E burası on ise x de on. Doğru cevabımız C seçeneği olacak diyoruz. Ve geldik diğer sorumuza. A E eşittir E C, B D eşittir D C, A F yirmi dört, F E beş bölü iki. Buna göre X kaçtır diye soruyor. Bakın B E de kenarortay, A D de kenarortay. Bunlar kenarortayların kesim noktası. Dolayısıyla ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezinden köşeye kadar olan uzaklık yirmi dört ise kenara kadar olan uzaklık bunun yarısıdır. Ağırlık merkezinden kenara kadar olan uzaklık beş bölü iki ise köşeye kadar olan uzaklık bunun iki katı yani beştir. Şimdi şurada dik üçgen oluştu. beş, on iki, on üç özel üçgenden x'in on üç olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar ve geldik diğer bir sorumuza. G noktası A B C üçgeninin, K noktası da B D C üçgenin ağırlık merkeziymiş. A D yirmi yedi santimetre olduğuna göre G K kaçtır diye soruyor. Şimdi biz G E'ye K dersek arkadaşlar A G'ye iki K diyeceğiz. E K'ya M dersek de K D'ye iki M diyeceğiz. Çünkü bunlar bulundukları üçgenin ağırlık merkezi. A D yirmi yedi santimetreymiş. Yani iki K artı K artı M artı iki M. Bunların hepsi yirmi yedi santimetre. Yani üç K ile üç M'nin toplamı yirmi yedi. E, üç parantezini alırsak o zaman, e, M artı K yirmi yedi olur. Her tarafı üçe böldüğümüzde burayı dokuz santimetre olarak buluruz. Bizden de zaten G K yani M artı K istiyordu. Doğru cevabımız B seçeneği olacak diyeceğiz. Geldik onuncu sorumuza. A F eşittir F C, K F üç santimetre, A B C eşkenar üçgen olduğuna göre X artı Y artı Z'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın her eşkenar üçgen aynı zamanda bir ikizkenar üçgendir. Dolayısıyla A C ile A B'nin eşit olmasından ve şuradaki diklikten dolayı şu da nedir? Kenar ortaydır arkadaşlar. Yani A E de aynı zamanda kenar ortaydır. E, B F de kenar ortay. O zaman burası kenar ortayların kesim noktasıdır. Yani ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezinden kenara kadar olan uzaklık üç ise ağırlık merkezinden köşeye kadar olan uzaklık bunun iki katı yani altıdır diyeceğiz.
Ve arkadaşlar eşkenar üçgenin kenar ortay uzunlukları da birbirine eşit olacağından dolayı buralara da altı altı yazacağız. Bu durumda x artı y artı z yani altı artı altı artı artıdan on sekiz santimetre gelir. Doğru cevabımız B seçeneği olacak diyoruz. Ve geldik on birinci sorumuza. G ağırlık merkezi K G iki santimetre, G M üç santimetre, L G bir santimetre. Buna göre A E artı C D artı B F toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar G ağırlık merkezi ise o zaman B F kenar ortay, şunlar birbirine eşit. Ee, C D de kenar ortay, şu uzunluklar da birbirine eşit, şunlar da birbirine eşit. Bu durumda arkadaşlar F E orta tabanı olmuş oldu. Yani diyeceğiz ki K G'nin iki santimetre olduğunu biliyoruz. K G iki santimetre ise arkadaşlar o zaman neresi? Şu L D dörttür. Bunun iki katı yani dörttür. O zaman şurası da C K'da bunun üç katı yani altıdır diyeceğiz arkadaşlar. Bu durumda C D'nin tamamı altı artı iki sekiz, sekiz artı dört on iki olmuş oldu. Devam edelim. Şimdi diyoruz ki arkadaşlar şurası G M üç, bakın G M üç, D E de orta taban. E burası üç ise o zaman iki katı F G'ye eşittir. üç katı M, e, şu M B'ye eşittir. O zaman dokuz artı üç on iki, on iki artı altı on sekiz de B F'ye eşit olacak. Son olarak bir de A E'yi bulalım. A E için de diyoruz ki şurası arkadaşlar bakın şimdi e, A E için baktığımızda da şurası yani L G bir olarak verilmiş. L G bir ise burası üç katı yani üç olur. Şu G E iki olur arkadaşlar. Toplamı altı olacak. on iki ile on sekiz topladık otuz. otuza altı ekledik. otuz altı oldu. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacak diyoruz. Ve geldik diğer bir sorumuza. A K dört x eksi iki, G D x olduğuna göre bizden x kaçtır diye soruyor. Şimdi bakın F E orta taban. Neden? Çünkü F bulunduğu kenarın orta noktası, E de bulunduğu diğer bir e, kenarın orta noktası. O zaman F E orta taban olmuş oldu. Yani arkadaşlar burası eğer x ise bunun yarısı x bölü iki buraya eşit olacak. Ve bu x bölü ikinin de üç katı dört x eksi ikiye eşit olacak. Bu durumda üç x eşittir ikiyi diğer tarafa çarpan olarak atarsak arkadaşlar üç x eşittir sekiz x eksi dört olur. Ee, sekiz x'i bu tarafa atıyorum. Pardon, üç x'i bu tarafa şöyle yapacağız. Heh. E, bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir tarafa attım. dört eşittir beş x oldu. Her tarafı da beşe bölersek x eşittir dört bölü beş olacak. Doğru cevabımız B seçeneği diyoruz arkadaşlar ve böylelikle test üçün de sonuna geliyoruz.